Herkese merhaba. Yeni gelenler için ben Karen. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda tırnakla ilgili aklınıza takılan her şeyi bulabilmeniz için ne var ne yok göstermeye, anlatmaya, tanıtmaya çalışıyorum. Paylaştığım içeriklerin sadece uygulayıcılara yönelik olduğunu düşünebilirsiniz ancak kişilerin kendisine de yaptırmak istediği uygulamalarda neyi, nasıl, ne şekilde yaptıracaklarını bilmesi ve bu bilinçle hizmet almaları için aslında işlem yaptıranlara yönelik de, yani bu videolardan öğrendiğiniz bilgiler ışığında ne istediğinizi ya da neye ihtiyacınız olduğunu keşfettikten sonra bu izlemiş olduğunuz videolarla kendinize en uygun yöntemin, tekniğin ne olduğuna siz kendiniz de karar verip işlem yaptırabiliyor olacaksınız. Mesela bugün fiber jel nedir anlatacağım. Dilerseniz ihtiyacınıza yönelik bu işlemi talep edebilirsiniz. Eğer uygulayıcıysanız müşterinizin ihtiyacı doğrultusunda yine bu işlemi önerebilirsiniz. Bu videoda fiberglass jel kullanarak kısa olan bir tırnağı diğer tırnaklarla eşitleyerek doğal görünümlü bir tırnak inşa edeceğim. Başlıyoruz.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep.
Manikür, primer, base coat aşamalarını tamamladığım tırnağım jel uygulamaya hazır. Miracle Nails Fiberglass Jel kavanozumdan Cuticle Steam'in itici tarafıyla bir parça jel alıyorum ve tırnağımın serbest uç kısmının yakınına bırakıyorum. Stres bölgesine. Gördüğünüz gibi ne tip ne de şablon kullanıyorum. Ürünün yapısı bana bu uzunlukta bu şekilde uygulayabilme kolaylığı sağlıyor çünkü. Özellikle bu aparatla gösteriyorum. Fırçaya bile gerek olmadan ne kadar rahat uygulandığını anlayabilirsiniz. Fiber jelde cam elyaf içeren güçlü, dayanıklı ve kendiliğinden yayılan jel olarak tanımlanıyor. Ben genelde bu tarz uzatmalarda zayıf, ince yapılı ve bükülebilir esnek yapılı tırnakları güçlendirmede bu jelle çalışmayı tercih ediyorum. İçeriğindeki cam elyaflar sayesinde güçlü olduğu kadar dayanıklı tırnaklar da imal etmemi sağlıyor çünkü. Şuradaki fiber'ı görebiliyor musunuz? Ama merak etmeyin, kuruduktan sonra bunlar görünmeyecek. Bir dakika UV led lambada kurutuyorum. Kuruma esnasında sanki jeli emerek homojenleşiyor ve sonuç olarak gördüğünüz gibi kayboluyorlar. Evet, cleanser'la silerek üstündeki yapışkan dokudan kurtuluyorum ve törpüye geçiyorum. Önce serbest yanlarımı açıyorum her zaman olduğu gibi ve serbest uç şeklini veriyorum. Sonra tırnak üst yüzeyinin törpüsünü yaparak tırnak formunu belirliyorum. Tabii şekillendirmenin son adımı blok törpüyle pürüzsüzleştirmek. Bunu da yaptıktan sonra tozlardan arındırmak için yine cleanser'la silip Direkt kalıcı ojemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi diğer tırnaklardan hiçbir farkı yok. Formu diğer tırnaklarla gayet uyum içinde. Kıvamı jöleyi andıran bu jel kolay yayılabilir olması ve şekil almaya müsait yapısı sayesinde tırnak yan kenar ve serbest uçtaki onarım gereken aşamaları çok rahat yapmamızı sağlar. Bu demek değil ki sadece onarım gerektiren işlemlerde kullanacağız. Full modellemelerde de yine bu jeli tercih edebilirsiniz. Tabii şimdi böyle ürünü ballandıra ballandıra anlatıyorum. Hiç mi dezavantajı yok? Tabii ki var. Şeffaf olanlarında uygulama sırasında kabarcıklar oluşabiliyor jelin içinde ve törpüden sonra bu görünebiliyor. Ama bunu da benim tercih ettiğim gibi kamuflaj malzemeleri tercih ederek ortadan kaldırabiliyorsunuz. Bugüne kadar fiberglass jeli hiç duymayan var mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Ayrıca duyan, hatta ben kullanıyorum diyen varsa onları da merak ediyorum. Lütfen deneyimlerinizi yorum bölümünde bizimle paylaşın. Farklı deneyimleri de en azından öğrenmiş oluruz. Ve bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.